Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mücahit. Bugün sizlerle birlikte Stick War oyununu oynayacağız. Şimdi turnuvaya gidelim. Heh, tamam biz. Geç. Şimdi bakın arkadaşlar. Abim yok. Bakın arkadaşlar, elmas. Bugün kendim video çekeceğim. Bakın arkadaşlar elmaslarıma. Şimdi bir Şimdi arkadaşlar bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir şuraya bir tane kutu açalım. Kendi kendine zaten açılıyor. Of. Oo. Güzel şeyler çıktı. Şimdi turnuvaya gidelim. Şuradan zoru seçelim. Şuradan bugün Stick War videosunu oynayacağız. Turnuva videosu.
Tamam hadi. Arkadaşlar ben geldim. Şimdi Bilal videosunu çekecek, ben ellemeyeceğim. Şimdi
Bunu nasıl açacağım?
bak Bilal, çok miktarda altınım var, ona göre dikkat et. Ben karışmayacağım arkadaşlar, o kendisi yapacak.
Şunların hepsini bir yükselteyim. Şöyle.
Bakın arkadaşlar yükseliyor. Bilal sen bas dur. Sen bas dur. Yükseliyor.
Dur bir dakika, bakın.
Daha çok yükseliyor yani.
Bakın.
39-40 bakın daha çok yükseliyor bu.
Bak dur.
Yani çok değişik hile olduğu için. Tamam hadi.
Bunu güncellesene. Üf.
Vallahi o güzel güncellesin bu. Şimdi başla.
Lan lan dur dur.
Hı, başla. Şimdi.
Bakın arkadaşlar, şimdi bir şey göstereceğim.
Şimdi Bilal iki turnuva olacak ve videoyu kapatacağız arkadaşlar. İki turnuva. Bakın şimdi gösterelim.
Bakın arkadaşlar.
Boss, altı Koldız, Kral. Ondan sonra madenci, her şey yapacağız. Şimdi bir tane wow, ondan çağırma. Bundan çağır.
Bakın arkadaşlar.
Şimdi buradan böyle yapalım. Şimdi şöyle şimdi takıma bak, takıma ne çağırıyor bakalım.
Bir tane Hadi. Küçük boss.
Şimdi küçük boss mu çağırıyor? Tamam, küçük boss çağırsınlar zaten. Bir şey olmaz.
Benim
Tamam. Bir dakika. Arkadaşlar Yani 150 vurdum. Bir tane 51 vuruyor.
O.
Ne kadar? 31 vuruyor arkadaşlar. Biz 250 vuruyoruz orada. Ay. Doğru. Şimdi gidelim. Tamam hadi devam Bilal. Hızlı pratik. Tamam atak yap.
E ben artık ya boş ver ya, ben istemiyorum ama.
Ay adamlarım da gelsin Bilal. Bilal gelsin.
Tamam gel. Ah geldi.
Bir tane de şey çağıralım. Bir para da olsun ama.
Veda net voy. Uf, pis koyduk.
Bir tane de arka spa'ya çağırdım.
Ay. Gel gel.
Ay vuruyorlar ha.
150, 250 lira. Kalede 200 vuruyor.
Arkadaşlar
Oo, bu sticklarda nasıl böyle yani heykel nasıl alabiliriz onu da yorumlara yazmayı unutmayın.
bırak sen bana. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Çıkar. Şimdi aa gelmişler lan. Aa o da Sky'ı attı. Sky'a!
Zaten yıktım.
Şunu. Şimdi.
Şöyle bir elmasla gelsin. Gel.
Tamam. Şimdi bir dakika bir dakika. Başlamadan önce bir şey gösterelim. Bir dakika. Şimdi bunlar zaten ezik. Steve yenmiş. Ben dur bir dakika. Buradan başlayalım. Cruz yener %100. Ondan sonra ben yenerim bunu. Ondan sonra ben kapışırım. Şöyle yapalım.
Ben kapışırım.
Oo bak bunlar arkadaşlar Cruz ve Z4 CK o bayağı bir güçlü arkadaşlar.
Ben yenerim.
Onlar bayağı bir Krajey de güçlü. Yani güçlü olanları sayayım size. İkisi Cruz'la şu Z4 CK. Ondan sonra Krajey. Ondan sonra ne vardı Bilal? Hayır vardı. Cruz'dan başka. Bunlar da herhalde ya. Ha evet tamam.
Bunlar da gelecek benim kapışmaya.
Şimdi bununla bu kazanır. Bununla da bu kazanır. O kapışır, ben kapışırım. Tamam.
Ver.
Şimdi ondan sonra şimdi 14 madenciyle başlayacağız arkadaşlar.
14 mi aldı?
Evet. O zaman ilk önce Hakuras. Hayır bak hiçbir şey yükselt. Madenciyi de yükselt. Madenciyi de yükselt.
Şöyle dur şunu yükselteyim.
Madenciyi de şey yapacağız.
Yaptık.
Şimdi öldük artık bir bakalım arkadaşlar. Ama cidden yok. Şimdi dık. Şundan. Arkadaşlar okçu ve şey geliyor. Korumacı. Gördüğünüz gibi. Şöyle bir tane kafasını bir ok atayım. Bir tane kafasına ok atacağım. La atak de. Oo, güm. Atak dedim. Üf, üf. It's going off. Off. Pis oluyor arkadaşlar. Let fly. Yapıştır bir tane kardeşim. Güm. Değil alıyor. Dur lan. Onu bile. Şöyle bir
Hadi biraz hızlı.
tamam yeter. Dur onlar da gelsin öyle alacağım. Allah lan. Yuh. Ha birisi öldü gitti. Hadi hadi yıkarsınız. Haydi. Let fly. Haydi.
Yıktık.
Yıktık yıktık.
Yapamazsınız ki.
Kılıççı gelmişler bir de okçu gelmişler neyine?
Yani. Oğlum bosslar gelene kadar.
Geldi geldi.
Bak.
Ama zaten ucu gözüktü.
Boşuna boşuna çağırdım.
Ben bu sefer boss'la yeneceğim. Bu sefer boss'la yeneceğim. Boss.
Bosslar yapmış. Şimdi bir dakika bir dakika.
Ya.
Şimdi süper ölüm maçı. Dur şurada gösterelim. Süper ölüm maçı 60 saniyede bir altınla ödüllendirilir. Anında inşa.
İnşa.
Onu oraya getir.
Öyle.
Tamam kalsın. Şimdi başlayalım. Mega.
Sen yükseltir misin? Ah, bir kere sen.
Tamam.
Neyse.
Tamam. Başlayalım.
Neyse şunları yükselteyim.
Arkadaşlar bu videoya 1000 like gelir. Hadi bakalım. Yapıştırın beyinlere. Beyinlere kafa atın.
Bunları hepsini yükselteyim. Şöyle. Dur. Şunu yükselteceğim. Şunu da yükselteceğim. Gel. Sen de gel.
Arkadaşlar kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Bir de like atmayı unutmayın.
Evet. Tamam.
Yorum yazmayı unutmayın.
Bakın arkadaşlar kalan yönetiminin sürecinde öyle diyordu. Yükseltme yani. Hala yükseltme yani normal yükseldiği için hala yükseltmem var diyor.
Şundan iki tane. Hepsinden şundan.
Tamam şimdi.
Şundan bir tane tutacağım.
Dur hayır dur.
Har har har.
Har har tamam har har.
Bu. Ya niye ben bu?
Tamam al bir tane boz bir tane bundan. Birer tane.
Tekrardan.
Tamam dur.
Tekrardan oynayacağım ben.
Bilal. Hepsinden birer tane. Ver.
Hayır ben tekrardan oynayacağım.
Hayır. Kaybedersin.
Ben vallahi daldım anne. Muma. Bu da muma ya. Of, pis koydular. <gasps> Kaç kişiler? Bir kişi kaç kişiler? Zon zon kılıççılar geliyor. Kılıççılar.
Tamam. Hadi dalın.
Allah dalıyorum ben. Ben dalıyorum. Ben öndeyim. Ben küçük boss. Büyük boss'a gelmesin.
Boss hızlanmış ha.
Oha.
Baksana.
Oha. İlk defa. Gel gel gel. Zong. Alın lan, ne oldu? Hı?
Adam havada öldü.
Evet.
Uçan karınca taktiğiyle öldü.
Şey, ben de küçük şeyleri öldürüyordum havada.
Benim Tamam.
Hem de büyük boss'la. Haydi haydi vurun. Of, kale pis koydular. Zong.
Ve maç biter burada.
Ay bitmedi. Zong.
Bitecek şimdi ama.
Ma yaptım bitti la.
Bitti mi?
Şöyle geçelim.
Bir tane kutu açtık herhalde. Evet. Şimdi dur dur dur. Kim kazanmış? Oo, kaybetmiş ilk defa. Baksana bile kurusu ilk defa kaybetmiş. Değil mi?
Bir şuraya bir bakalım.
Bunu da bir dakika, buraya bir bakalım. Bak bir dakika. Bunu zaten yenecekti de. O onunla kapışmış. Bu bununla kapışmış.
Hepsini öldürmüş.
Yine ne kapışmış.
Hepsini öldürmüş. Yoksa?
Bunlar bu kazandı.
Oha.
Tamam hadi devam.
Hadi gidelim.
Dur bakalım.
Gel şimdi.
Barikatlar. Senle düşmanın arasındaki bir kaya yığını bulunur. Yığını duruyor. Geçmek için onu yık. Tamam. Şimdi Jack 4 ve U, yani you win.
You win.
Win.
Bir tane oyun yüklemiştik. You win diyordu. Birinci olduğumuzda. You win.
You win.
Win.
Payback o.
Evet. Payback 2. Herhalde. Payback 2.
Hadi hızlı bile.
Bunları yaptım. Bitti gitti.
Devam. Devam.
Devam mı?
Devam, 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 devam.
Devam. Dur evet. İki turnuva. Şimdi bunu da kazanırsam. Gel şimdi. Bittin. Bizde ilerisi var. Gel şimdi.
Evet. Arkadaşlar bir videom daha yükleniyor. PUBG Mobile'de bir dur. PUBG Mobile Lite'da ambarda oynuyoruz.
Abi hiçbir şey çağırma. Şöyle bir tane var. Ya ha?
Ya çok güzel o.
Ya?
Ya.
Bu daha güzel bence, büyük boss.
Hayır. Hayır.
Hızlı bir de.
Çok hızlı değil. Bu daha da hızlı. Hadi dal.
Allah.
Bir tane takılız.
Karışma karışma.
Ya tamam bile ne olacak?
Du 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 du.
Senin videon zaten.
Dık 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 dık. Oha.
Arkadaşlar ben bunu elime bile almadım. 2-3 kere aldım. Bundan sonra hiç elime almadım.
Hadi. Bunu yeneriz.
Şu an Bilal'in videosu.
Oo.
Ha. Şimdi oraya çıkıyor. Şimdi. Kaç ben?
Mal.
Evet.
Hayır, ilk defa 100 vuruyorlar.
Sen de tut, 200 vuruyor bari.
Oo, ben de vurayım şöyle. Ay, bakın arkadaşlar.
O sen vuramıyorsun ki.
Ben vuruyorum. Vuruyor.
Ay, ha şimdi vurdu.
200 vurdum. Bak. Bak 200 vurdum. Bir koydu.
Arkadaşlar kazandık. Turnuva bizde. Bu.
Nerede lan? Nerede?
Evet hemen kazanıyordun biz hile olmadan önce. Artık biz de patronluk. Bir dur başlatma. Evet you win. Kral tacını kazandık arkadaşlar.
Köpek! Köpek! Köpek!
Otur. Arkadaşlar zorluk çılgın. Avatar Material. Toplam taç 14.
He.
Evet arkadaşlar bu videodan da hadi kapanışı sen yap.
Ya iki turnuva yapacaktık.
Kapanışı yap. Tamam. Dur ama bununla oynama. Bununla mı oynayalım?
Zombi zombi.
Zombi de oynayalım hadi. Bakın arkadaşlar gece 21'deyiz. Devam edeceğiz. Her zaman. Arkadaşlar <laughs> kardeşim oynamak istedi. Hemen şöyle hepsini yükselttik hile olduğumuz için. 3
Biz önceden de şey yapmıştık.
3 ne?
Önceden hep yeniliyorduk. Oo, bakın arkadaşlar sesine gördünüz mü? Bak bir tane madenci, bir tane de kılıççı, 24 tane okçu, 30 tane korumacı.
Okçu, korumacı, 8 boss, 9 da büyücü. Şimdi büyücüden bir tane daha çağıralım. 10 olsun. Şimdi bir dakika. Biz burada kal.
Bosslar öne gelsin. Bosslar doğdu.
Ya.
Yer altından çıktı.
Bakın arkadaşlar 32.843 liramız var.
Ay.
32.000.
Ben görüyorum.
Hayır atak deme. Zombiler bakalım. Toplaşsın arkadaşlar, burada toplaşmaları için yapıyoruz. Biraz da kasıyor biraz.
Oo.
Dalayım mı?
Dal dal.
Dal.
Bakın arkadaşlar büyükleri de geliyor.
Dal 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 Allah. Tank zırhlı.
Evet tank. Bakın arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın direkt öldüler.
Aa, zaten taşı da yok.
Arkadaşlar biz bunun videosunu da çekmiştik.
Lan.
5 gece 5'e kadar gelmiştik. Şimdi Bilal çok sinirlendi. İyi deme. Büyür.
Bir tane daha şey gitar basacağım.
Dur şundan da bir tane bas.
La.
Aa, kastı. Arkadaşlar o kadar zombi geliyor ki bazen de kasıyor.
Oo.
Şundan bassanıza ya.
Bir tane daha.
Dur Bilal elleşme elleşme, şimdi kasıyor bak.
Oha.
Arkadaşlar tablet çok kötü kasıyor şu an. Şimdi.
Bir şey alıyor. Feta that var. Feta.
Arkadaşlar ezberlemiş artık oyunu. Ezberlemiş. Arkadaşlar benim kardeşim daha birinci sınıfa gidecek. Temmuz ayında şey olacak ya. Bir okula yazılma kursları olacağı için Bilal de birinci daha sınıfa başlayacak.
Çok güzel lan.
Şimdi ona şey. <laughs> Bana.
<laughs> Evet sana.
Seni döverim ha.
Ben seni demedim. <laughs> Bakalım kaç. Ben bir tane daha boss çağırmıştım.
Yo.
Ya har diye ses duydum.
<laughs> Yo.
10 tane büyücü.
Yo.
Şimdi ben
Yo. Yo. <laughs>
Allah yer altından çıktı la.
Yine mi yer altından çıktı? Arkadaşlar bir bölüm daha oynayalım, ondan sonra videoyu kapatacağım.
Oo, ben kapatacağım.
Tamam, sen nasıl biliyor musun? Ben burada yenilmiş.
Manida nota.
Arkadaşlar ben bir tane boss yani devle 22. geceye kadar gelmiştim. Bakalım bununla kaç geceye kadar geleceğiz.
100.
Bunun videosu da gelecek bak.
100. Videoya kadar geliriz. Oo, şu kanlara bak. Oha.
Arkadaşlar hadi 5 abonemiz oldu ya. O aboneyi biraz yükseltelim ya.
Yer altından gene çıktı la.
Bakın. Çıksın, bir şey olmaz.
Şu savaş.
What up, what for? Arkadaşlar ben ne zamandan beri bu oyunu oynuyorum, hala ezberleyemedim bunları.
Neden yer?
Tamam dur, kasıyor zaten.
Neyse görmüyorum savaş. Boşver.
Kastığı için. Dur yavaş yavaş gidiyoruz. Heh.
Oha.
Bunları bitireceğiz şimdi.
Oy şu büyücüye bak, hiç, hiç ölmüyor sanki ya. Feta letay. Feta letay.
Bakın arkadaşlar büyük büyük şeyi öldürdük.
Evet daha öldürdü.
Bakın.
Bizim çünkü hilemiz var.
Yani. Yoksa biz buraya kadar gelemezdik.
Ben valla boksör çağırana kadar ölüyordum ben. Kale bile yıkılıyordu.
Sen de bir öl.
Şu küçük kaldı. Onu mu öldüremiyorsunuz?
Yani.
Oha, hala geliyorlar. Anne.
Değmiyor.
Evet tabi değmez. Çünkü şey.
Tank zırhlı mı?
Tank.
Tamam arkadaşlar, kazandık.
Bir tane daha oynayacağım.
Hayır, zaten zor oğlum.
Çok kolay. Benim için çok kolay.
Sen bir şey yapmıyorsun ki, çağırıyorum bitiyor zaten.
Yeah.
Tamam, son bir tane daha oynayalım. Ondan sonra videoyu kapatıyoruz arkadaşlar. Kardeşim için o da. O büyük kardeşim büyük.
Ah. Ah.
Vurmadım.
Vurdun, ayağıma vurdun. 11 tane boss.
Sen mi çağırdın?
Evet.
Neden?
Çok güçlü olsunlar diye. Ne yapayım? Bakın.
Diye. 36.887 pardon. Ne? Ay. Ay. Ne yapıyorum ben ya? <laughs> Şöyle. Bak bunları yap. Adamların canını azaltalım şimdi.
Dal dal. Dalsana. Dal dal. Dal dal.
Şöyle bir gideyim bir dakika.
Oha, fişek atıyorlar.
Şöyle atalım ki.
Dalan zaten çok az kalmış. Oo, vay çok kişi yani. Ama.
Adamların canı, zombilerin canını azaltalım ki şey olsun. Şimdi de al.
Yuh. Ni.
Arkadaşlar görüyorum. O ne oldu? 1000 zombi öldürdük arkadaşlar.
1000 zombi, 1000 zombi. Koş kişi geliyor lan. 2000 zombi öldürürsek. Oo, 2000 zombi öldürdük sanki. Baksana. Oo, biz bunları yeneriz lan dostlar. Allah. Oo.
Şimdi arkadaşlar tablet çökecek herhalde.
Oo.
Çok kötü kasıyor.
Kırık oldu hiç.
Yok, sıcaklamış bir de.
Abi bakma bakma bakma. Zaten bakamıyoruz. Fetalet vay.
Tamam arkadaşlar. Bitiyor zaten.
Oo. Bitmedi bitmedi. Ma yaptı. Bitecek şimdi. Of.
Hadi be. Üf.
<laughs> Nasıl la?
Hadi kalk.
Hadi bitti bitti.
Hadi be, hadi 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 hadi. Ve bitti arkadaşlar.
Abi. Kaçıncı gecedeyiz?
24. geceye geldik.
Hay 25.
Tamam arkadaşlar.
Ben kapanış yapacağım.
Arkadaşlar tamam, sen kapanış yap hadi. Hadi söyle.
Evet, bu 1000 like gelirse
Hayır, bu videonun sonuna geldik.
bu videonun sonuna geldik. 1000 like ve 1000 abone gelirse diğer videolarda gelecek.
Evet. Görüşürüz.
Diyoruz ve yapıştırın beğenleri ve görüşürüz.
Ve bay bay.
Bay bay.